Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar, ben Yasir. Kardeşim Yazan'la birlikte buradayız. Yazan, buraya bak. Evet arkadaşlar, bugün Mimikır'ın fotoğrafını göreceksiniz. Arkadaşlar, duyduğuma göre YouTube'da bir videoya baktım. Ve o videoda Mimikır gerçek hayatta görülmüş. Ve fotoğrafına geçelim arkadaşlar. Ama ondan önce abone olup like atın, bir yorum yazın. Ve eğer hangi takımdıysanız oraya yorumlara onu da yazın. Ben Galatasaraylıyım. Şimdi fotoğrafa geçiyorum arkadaşlar. Hepiniz bunu yapmayı unutmayın. Yapmazsanız Mimikır videoları gelmez artık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Mimikır korkunç hayatı. Korkunç hayatta böyle Mimikır. Ve böyle görülmüş. Ben de Minecraft'ta Mimikır'ı gördüm ve bana saldırdı arkadaşlar.